Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Oyuncu Alp Navruz son dönemde rol arkadaşı Ayça Ayşin Turan'la set aşkının gerçeğe dönüştüğü iddialarıyla ilgili sorulara cevap verdi. Alp Navruz, güzel bir arkadaşlığımız var, duygusal bir şey şu an aramızda yok diye konuştu. İkili Ada Masalı dizisinde kamera karşısına geçmişti. Şimdilik bizden bu kadar. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın ve beğeni atın. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.